Oruçlarını açtılar.
Kabirlerde mum yakmak. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabirleri ziyaret eden kadınlara, kabirleri mescid edenen ve oralarda kandil yakanlara lanet etti. Cami duvarına, kabir taşına ve mezar taşına mum yakıp dilek tutmak ve benzeri davranışlarda bulunmak İslam'la alakası olmayan bidatlardan biridir. Bu adet Müslüman Türklere Mecusilerden ve Hristiyanlardan geçmiştir. Kabir başına, mezar taşına mum yakan kişi oradaki yatırdan beklenti içerisine girmekte veya onunla bütünleştiğini ya da onun yaktığı ışığı takip ettiğini, onunla hemdem olduğunu düşünmektedir. Bu büyük bir hatadır ve şirktir. İslam'a göre insan ancak Allah'a iltica eder ve ona sığınır. Onun dışındaki varlıklardan medet ummak yanlıştır. Bu itibarla kabirlerde mum yakma adeti yanlış bir inançtır ve hurafedir.